نعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق.
Kayınvalidem tarikat mensubu. Ben ona tebliğ yaptığımda kendisi cevap veremediğinden beni meclislerine çağırıyor. Oraya gidip tevhid müdafası yapabilir miyim demiş bir bacımız bu soruyu soran. Kardeşlerim, tevhid düşmanı ve tevhide muhalif olan insanlarla asıl olan tartışmamaktır. Tevhide muhalif olan insanlar ile asıl olan tartışmamaktır. Ne demek bu? Onu anlatacağım inşallah. Asıl olan karşıdakini İslam'a davet etmek, asla İslam konusunda karşıdakiyle tartışmaya girmemektir. Velid İbni Mughira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiğinde seninle konuşmak istiyorum dedi. Aleyhissalatü vesselam buyur dedi. Velid İbni Mughira onu anlattı. Sen bizim birliğimizi böldün, çocuklarımızı birbirine düşman ettin. Anlattı, anlattı, anlattı. Aleyhissalatü vesselam dedi bitti mi ey amcamın oğlu? Bitti dedi. Şimdi beni dinler misin peki dedi. Dinlerim dedi. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Başladı Fussilet suresinden okumaya Allah Resulü. Fussilet suresinin 13. ayetine gelince Velid İbni Mughire artık dayanamıyor. Çünkü okuduğu şeylerin hak olduğunu biliyor. İman edecek. Elini peygamberimizin ağzına koydu. Bu kadar yeter amcamın oğlu dedi. Bu kadarı kafi. Tamam dedi aleyhissalatü vesselam. Kafi ise kafi dedi. Sen yoluna, ben yoluma. İkisi ayrıldılar ondan sonra. Aleyhissalatü vesselamın davetinde karşıdaki müşriklerle tartışma, onlarla diyaloğa, polemiğe girme yoktur. O anlatır, sen dinlersin. Bitti mi dersin? Bitti. Bu sefer sen anlatırsın, o seni dinler. Fakat karşıdaki insan Allah'ın ayetlerine dalıp Allah'ın ayetlerini birbirine tokuşturmaya başladı mı, asıl olan bize emredilen şey oradan uzak durmaktır. Oraya girip oturup konuşup tartışmak değil, oradan uzak durmaktır. Allah peygambere diyor ki: فَاِذَا رَأَيْتَ الَّذ۪ينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَاَعْرِضْ عَنْهُمْ. Bizim ayetlerimize dalıp bizim ayetlerimizi tartışanları gördüğün zaman onlardan yüz çevir diyor peygamberimize. Yani git onların arasına otur. Sizin bu söylediğiniz doğrudur, bu söylediğiniz yanlıştır de demiyor. Onlardan uzak dur diyor peygamberimize. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste diyor ki وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ سَمَّاهُمُ اللّٰهُ فَاحْذَرُوهُمْ. Allah'ın ayetlerinden müteşabih olanların peşine düşenleri gördüğünüzde bunlar Allah'ın isimlendirdikleridir, onlardan sakının diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani muhkem ayetler var, apaçık ayetler. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Anlaşılmayan bir şey var mı bu ayeti kerimede? Yok. Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Anlaşılmayan bir şey var mı kardeşler? Yok. Yeri ve göğü 6 günde yarattı. Sonra arşına istiva etti. Var mı bunda anlaşılmayacak bir şey? Yok. Bunlar muhkem ayetlerdir. Bir de müteşabih ayetler vardır. İnsanların kafasını karıştırır. İnsanların kafasına türlü türlü sorular getirir. Bunlar ile konuşanları gördüğünüzde diyor Peygamberimiz, bunlar Allah'ın Ali İmran suresinin girişinde isimlendirdiği kalbinde eğrilik bulunan sapıklardır. Gidin bunlarla oturun tartışın demiyor. فَاحْذَرُوهُمْ. Onlardan sakının diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Niye peki? Sebep? Çünkü kardeşlerim kalbin menfezleri var. Kalbin menfezleri var. İnsanın merkezi yöneticisi kalptir. Senin duydukların, gördüklerin, yediklerin hepsi bunlar kalpte toplanıyorlar. İyiyse kalbi ıslah edip onarıyorlar. Onarılmış kalp de seni ıslah edip onarıp daha iyi bir Müslüman haline getiriyor. Bu menfezlerden içeriye bozuk ürün götürürsen, sahte mazot arabaya koyduğun zaman nasıl bir iki ay sonra araba teklemeye başlıyor? Sen de sahte bilgileri, yanlış bilgileri buradan içeriye aldın mı kalp bozuluyor. Bozulan kalp seni de bozup seni de ifsat ediyor. Onun için asıl olan bu tip ortamlardan kaçınmak, uzak durmaktır. Çok güzel. Peki İslam'ın bir de ayrıyeten bize şu emirleri var. Münafıklarla cihad et diyor Peygamberimize. O Kur'an ile onlara karşı büyük bir cihat ver diyor Peygamberimize. Müşriklerin şüphelerini def etmenin, onların iddialarını ortadan kaldırmanın bir cihad olduğunu söylüyoruz. Bunun da cihadın kısımlarından olduğunu söylüyoruz. Bunu nasıl anlamalıyız peki? Bu ayağı İslami ilimlerde sağlamlaşmış, hem İslam'ı çok iyi bilen hem de şerri çok iyi bilen, hem tevhidi çok iyi bilen hem de cahiliyeyi çok iyi bilen ve kavmin şüphelerinin nasıl çürütüleceğine dair yanında bir sermaye, bir azık olan insanların vazifesidir. Ama her önüne gelen ben oturacağım, insanlarla tartışacağım, onların şüphelerini iptal etmeye kalkacağım derse, oturduğu her yerden kalbine bir tane şüphe, bir tane sıkıntı alırsa, belli bir zaman sonra bir bakar ki kalbi böyle suyu çeken sünger gibi fitneleri, şüpheleri çekmiş, allak bullak olmuş, zihni, kalbi dumura uğramış bir hale gelir. Onun için bu herkesin vazifesi değildir. Ha, eğer bu kardeşimiz ben dinimi gerçekten iyi öğrendim, bir şirk davetçisiyle mücadele edecek kadar da ayağım sağlamdır diyorsa ne güzel, yapabilir. Ama kendini böyle görmüyorsa hiç böyle bir tehlikeye kendini sokmasına gerek yoktur, lüzum yoktur.